Herkese merhabalar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün tuvalet eğitimi videolarımızın üçüncüsüyle karşınızdayım. Diğer videolarımızda tuvalet eğitimine ne zaman başlanmalı? Çocuklar tuvalet eğitimine nasıl hazırlanmalı? Tuvalet eğitimi ne kadar sürer videolarıyla karşınızdaydım. Bugün de tam olarak olayın ortasındayız. Tuvalet eğitimine nasıl başlamalıyız? Bu eğitimi nasıl gerçekleştirebiliriz? Bugün de sizlere bunlardan bahsedeceğim. Özellikle başlangıçta aile arasında kullanılan ortak bir dilin olması çok önemli. Tuvaletle ilgili ailenin kullandığı terimleri çocuğun da bilmesi ve ortak bir dil kullanımı çok çok kıymetli. Tam olarak bu terimler kararlaştırılıp çocuğa da ifade edilmeye başlandıktan sonra bir lazımlık alabilirsiniz. Lazımlık zorunlu değil ama çocukların tuvalete geçişini kolaylaştıran bir aracı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü lazımlık olmadığında klasik tuvaletler çocukların boyuna çok büyük geldiği için ayakları havada kalabiliyor ve bu durumda da kendilerini güvende hissetmeyebiliyorlar ve size biraz daha tuvalete oturduklarında korku yaşadıkları için size biraz daha sarılma durumuyla karşılaşabiliyorsunuz. Bu durumda size olan bağlılıklarını aslında arttırmış oluyor. Kendi başlarına yapabilme becerisini kazanabilmeleri için de bu durumun olmaması gerekiyor. O yüzden lazımlık bu aşamayı biraz daha kolaylaştıran bir durum. Özellikle lazımlık aldığınızda ayakları yere değecek ve sizin aslında biraz lazımlığa alıştırmayla tuvalete geçişi kolaylaştırmanızı sağlayacak. Özellikle lazımlığı çocuğun oyun oynadığı odada bulundurmanız, televizyon izlerken, oyun oynarken onu da kullanması, ona biraz alışması, onu farkına varması tabii ki bu eğitim sürecini olumlu etkileyecektir. Hatta kendinden yaşça büyük abla veya abi varsa ya da bir kuzen varsa, örnek aldığı bir kişi varsa onun da lazımlığı bebeğe tanıtması katkı sağlamış olacaktır. Çocuğun istediği zaman lazımlığa ulaşabileceği bilincinde olması çok önemli. Tuvaleti geldiğini fark ettiğinizde lazımlığa oturması için teşvik ederek başlayabilirsiniz tuvalet eğitimi sürecine. Ama bu noktada ısrarcı olmamak çok önemli. Çünkü bazen ters tepki olabiliyor ya da olumsuz tepkilerle karşılaşabiliyorsunuz. O yüzden ısrarcı olmadan çocuk istediği anda lazımlığa oturmalı. Baktınız biraz alışmaya başladı, artık lazımlığa tuvaletini yapabiliyor. Lazımlığı tuvalete yerleştirebilirsiniz. Belli aralıklarla çocuğunuza tuvaletinin gelip gelmediğini sormanız da çok önemli. Bu eğitim sürecine yeni başladığınızda çocuklar tam olarak o tuvalet bilincini kazanamadıkları için başlangıçta bazı küçük kazalarla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden Anlayışlı olmak, sabırlı olmak çok önemli. Ve tabii ki bu süreci daha herhalde hazır değil, istemiyor, reddediyor, bana iş çıkıyor diye düşünmeden aslında devam ettirmek çok önemli. Kesintiye uğradığında ya da mesela bir misafirliğe gidiyorum, yolda gideceğim altına kaçırır ya da uzun yola gidiyoruz altına kaçırır düşüncelerine kapılmadan bu sürece başladık, hazır olduğunu düşünüyorum ve artısı eksisi neyse devam ettireceğim düşüncesinde olmak önemli. Çünkü bir gün bağlayıp bezi bir gün bağlamamak, sonra 3 gün bağlamak, 5 gün bağlamamak çocuğu da aslında bir tutarsızlığa, bir kararsızlığa itebilir ve bu süreci de sekteye uğratır. O yüzden tam olarak başladığınızda hazır hissettiğini düşündüğünüz zaman başladığınızda bu süreci devam ettirmek çok önemli. Ufak kazalarla karşılaştığınızda da tamamen sabırlı bir şekilde çocuğu rencide etmeden, onu mutsuz etmeden de devam etmeye çalışmak gerekiyor. Çocuğunuz tuvaletini her lazımlığa ya da tuvalete yaptığında onu övmekten çekinmeyin. Bazen bazı davranışların pekiştirilmesi ve tekrarlanması için çocukların övgüye ihtiyacı vardır. Bunu direkt somut büyük ödüller olarak düşünmeyin. Bir aferin demek, ona sarılmak, kucaklamak, bazen pantolonunu indirir, tuvalete yetiştiremez, altına kaçırır. Bu tür durumları da aslında olumlu karşılamak ve onu övmek, bir dahaki sefere yetişebileceğini söylemek de aslında çocuğu daha da cesaretlendirir ve daha istekli hale getirir. Sizlerin bu durumda, bu eğitimde onlara verdiğiniz en küçük tepki bile onları olumsuz etkileyebilecektir. Çünkü ilk defa karşılaştıkları bir durum ve onların yaşantısı için, onların dünyası için çok önemli ve çok büyük bir konu. O yüzden verdiğimiz tepkilere çok çok dikkat etmeliyiz. Bir de gece olduğunda ne yapmalıyım? Altına bez bağlamalı mıyım sorusu geldi bana. Özellikle gece olduğunda tuvalet eğitimi ebeveynler tarafından zorlayıcı olabiliyor. Bu noktada eğer tuvalet eğitimine ilk yeni başladıysanız, çocuğunuz daha kas kontrolünü sağlamadıysa ve gündüz de bazen altına kaçırma davranışı gösteriyor, çok daha yeni çekinceleri varsa ve sizin de onunla ilgili çekinceleriniz varsa ilk başlangıçta gündüz tamamen bez ortadan kaldırılmalı. Gece başlangıç sürecinde bağlamaya devam edebilirsiniz. Ama baktınız ki gün içinde artık tuvalete alıştı, herhangi bir problem yaşamıyor. Bu noktada bezi gece de artık bırakmalısınız. Bu çok çok önemli bir durum. Tuvalet eğitimi başlandığı noktada bez tamamen ortadan kaldırılmalı. Çocuğun bir kavram karmaşasına yol açmaması açısından. Doğru bir tuvalet eğitimiyle çocuğunuzun aslında tutarlı bir kişiliğe sahip olmasını sağlayacaksınız.
Diğer videomda tuvalet eğitiminin kişiliğe olan etkisinden ve öneminden bahsedeceğim. Son videoyla, son tuvalet eğitimi videosuyla karşınıza geleceğim. Ama burada küçük birer öneride bulunmak istiyorum sizlere. Ne kadar siz çabalasanız da, süreci doğru yönetmeye çalışsanız da bazen her çocuğun kişilik yapısından ya da mizacından kaynaklanan sizin elinizde olmayan bazı durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden çocuğunuzun da aslında bunu yapmayı istemesi çok önemli ve bu isteği de onlara kazandırmak için sizlere 3 tane küçük önerim olacak. 3 tane kitap önerisi olacak. Bu kitaplarla ilgili biraz daha detaylı bilgiyi Instagram adresimde, Instagram hesabımda veriyor olacağım sizlere. Hesabımı da aşağıya, şuralara bir yerlere bırakıyor olacağım. Şöyle göstereyim sizlere. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.